Artık kara bulutlar kaplayacak hanemizi.
Eyvah, eyvah, lanet olsun o Ferhat'a. Vicdansız, kitapsız katil domuz. O cehennemlik ölmedi, gebermedi demek.
Evet, gebermemiş.
Yaşıyor öyle mi?
Evet, kurtulmuş, yaşıyor.
Bunca yıldan sonra bütün sevincimiz kursağımızda kaldı. Öyle mi Yusuf?
Evet, gelecek günler matemlere, cinayetlere gebe.
Aksoylu domuzu intikam alacak bizlerden. Pusular kurup öldürecek. Mahkemeyi kazanıp binlerce dönüp toprağımızı çiğneyip geçecekler.
O kadar kolay değil. Kudret bana bırakın o hayvan dedi.
Olamaz. Olamaz Ferhat dayı sen misin?
Ölmedim. Benim, yaşıyorum.
Ha, çok şükür. Çok şükür. Hala! Hafız hala! Koş yetiş! Hala koş!
Nedir? Ne oldu? Arayan mı var?
Ferhat dayı yaşıyor.
Yalan.
Al konuş.
Ferhat, sen misin?
Ellerinden öperim halacığım. Yaşıyorum.
Çok şükür Ferhat'ım. Seni kaybettik diye günlerdir her dakika can veriyoruz. Neredesin? Ne haldesin?
Ölümü yaşayıp döndüm. Halsizim biraz. Yakında geleceğim.
Ferhat? Ferhat, alo. Kapattı.
Duydum sesini. Oydu. Yaşıyor. Ölmemiş.
Ferhat'ım, soyumuzun beyi. Benim yetimim, öksüzüm. Ferhat'ım yaşıyor. Yaşıyor Ferhat'ım.
Çok şükür.
Yaşıyor, yaşıyor. Yaşıyor Ferhat'ım. Ya Rabbim, sana şükürler olsun. Niyet ettim Allah rızası için. Secdeyi şükürle, hamdü senalar olsun. Allahu Ekber.
Müjdeye geldim. Müjde. Ferhat dayım yaşıyor.
Ya döndü mü? Neler olmuş? Nerede şimdi?
Sık dişini yiğidim, aslanım. Allah'ın izniyle kurtulacaksın. Az kaldı yiğidim. Sık hele, sık dişini.
Tez zamanda kurtulur inşallah.